Yanlış attı.
Başladık mı şu an?
Tamam başladık.
Girdik. Evet.
Şimdi F5 at şeye, F5 at. Dur tamam F5 at şeye. Google Chrome'a. Buraya değil.
Hani?
Canlıya gir. Ya abi orada değil, orada değil. Ne videolar, shortlar falan var ya orada.
Nerede oğlum hani?
Bak gördü ACK SENTEDE geldi.
Gördü.
Hı,
Tamam onu yana ekrana al.
aldım.
Tamam.
Trabzon 2 nerede lan benim?
Oradan şey yap, kes.
Ah kanka.
Buradan ekran yakalamayı kapat. Ya abi orada değil, orada değil. Şey, videolar, shortlar falan var ya.
Hı.
38'de bilmiyordu işte.
Abi bir de şey o YouTube'u sessiz al.
Nerede oğlum hani?
ACK SENTEDE geldi.
Bütün tuşlara basıyor.
Hı, tamam.
Tamam.
Ama daga.
Ya, acayip ya.
Hadi girin.
Tamam bekle abi. Şu rolleri ayarlayayım da.
Seyit hoş geldin.
Roller.
Yayında mısın abi?
Evet.
Evet.
Kaç kişi var göremiyoruz değil mi?
Neyse çay ne yaptık? Onu boş ver.
Biri
Bunu boş ver. Bu GK.
o bir daha ekran açtı.
Sensiz.
Bu Özdemir Sarp Özdemir değil mi?
Evet.
Evet.
Oğlum bu oyunun ekranı gitmiyor ki hani.
Nasıl gitmiyor? Gidecek.
Nasıl gitmiyor abi? Gider. Dur bekle.
Bak bakayım yayına. Pit gözüküyor sadece.
Bir kar. Platform.
Şu an LFS'ye giresim geldi de bilgisayar yok ya.
Abo.
Hmm.
Sensiz.
Ama oyun yakalamaya gel. Özelliklerde. Belli pencere yakaladı. Pencere F8 yap bakayım.
Hmm.
Bir oyna.
Geldi mi?
Dur bakıyorum.
Gelmedi değil mi? Hmm.
Evet artık ya.
İstediğim zaman bırakırım.
Yok abi gelmedi. Niye? O zaman tam ekran yakalamadan bak abi oyun yakalamaya bırak. Ekran yakalamadan.
Yok ben nasıl bekle.
Yoluna.
Bir de bu yetki verdi mi Discord'da?
Dur onu ayarlayacağım da şu şeyi ayarlayak da.
Gene olmuyor la. As.
Abi ekran yakalamayı aç. Bunu tam ekran oyna. Şey tam ekran dedim de. Şey yap abi. Ondan sonra büyüt bu pencereyi. Shift F4'ten değil.
Ya.
Ya normal büyüteceksin işte. Yukarıda Need for Speed falan yazacak ya.
Şuradan mı diyorsun? Böyle mi?
Ha öyle de yapsın olur mu? O kare var ya, çarpının yanındaki kare.
Şu.
Oradan büyüt.
Hı.
He. Ondan sonra gel OBS'e.
Hı. Evet.
Oradan şeye göre ayarlamamız lazım. Neyse. O alttaki çizgi gidecek kadar şey çek.
Su mu?
Görev Windows görev çubuğu gidecek kadar çek.
Hani oğlum bir şey yok ki.
Ya abi üstüne tıkla ekranın. O bizim ekran var ya.
He.
Tam bak orada kırmızı yerler var. Kırmızı yerlerden tut çek o Windows geri giden kadar.
Oğlum full işte zaten, başka yok.
Yo abi o şeyden ya küçük kare nokta var ya bak. Heh.
Hani oğlum kare nokta mı var amına koyayım?
Var ya işte abi. Anneski açacağım açmıyor senin işte.
Benim abi.
Aga ayıp.
Gerek yok. Yayında kimse yok zaten.
Yok mu abi?
Yani iki kişi var şu an.
Biz bir gidek diyorum beynek de yayına. Keyfi çıksın. Bertu bu arabayı ne yapacaksın lan siz? Limon mu yapacaksın?
Abi yapacağım ya. Al şunu.
Hmm.
Ya. Ne yapayım?
Hmm. Sarp geliyor mu?
Beslediğin yolda.
Oyuna gelmiyor mu işte?
Önce limon yok Berke.
Oğlum gerçeğini yapıyoruz ya kanka acını.
Ha.
Ben kalkayım bakayım.
Abi galiba olmuyor ya. Sohbete gir. Yunus'a ver bakayım rolü. Yunus'a değil lan, Berk'e ver bakayım rolü.
Ver oğlum abi. Yine.
Ne oldu lan?
Bak. Öldür. He tamam. Şu kartal şeyini kaldırsana şuradan.
Bakayım bana
En sevmediğim emoji bak.
Abi bak sen üyelerde bak çevrim içinden gözükmüyorsun bak.
Kartal kaldır. Çok sinirliyim şu an.
Beni çok sinirliyim.
Hani benim yetkim nerede acaba Ege? Ha?
Sana yetki ayarlayacak da dur ya. Sana da ayarlayacak da.
Kimse yok ki anasını satayım.
Gelir abi, aç bunu ya.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Sana da.
Hey.
O hangisiydi? Üyelerden ayrım gibi öyle bir şeydi ya. Bayram bir laylayım. YouTuber.
İşini göster Berke.
Bir şey sana yap dedik ya, hatırlamıyor musun?
Berk'i sana vereyim de şu üyeler, sana rol vereyim de üyelerden ayırma yapsana be.
Oğlum bana yetki ne zaman veriyorsun bak Berke deva.
Yo sen ne istiyorsun şimdi?